Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Lider Shiba Inu geliştiricisi topluluğu patlamış mısırı hazır tutmaya çağırıyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Shiba haberlerinden erken haberdar olmak için lütfen şimdi abone olun. Lansman tarihi yaklaştıkça, Shiba Inu topluluğu sabırla geliştirme ekibinden gelecek güncellemeleri bekliyor. Shiba Inu baş geliştiricisi Shytoshi Kusama kısa süre önce merakla beklenen ikinci katman ağ olan Shibarium'un yakında kullanıma sunulmasıyla ilgili şifreli bir güncelleme gönderdi. Yakın tarihli bir Telegram mesajında Kusama, kullanıcıları patlamış mısırı hazır tutmaya teşvik ediyor. Mesaj, Shiba Inu topluluğu arasında Shibarium'un lansmanının yakında gerçekleşebileceğine dair spekülasyonlara yol açtı. U.Today tarafından bildirildiği üzere, Shiba Inu'nun baş mimarı da kısa süre önce Shibarium'un yaklaşan piyasaya sürülmesiyle ilgili başka bir gizemli açıklama yaptı ve Twitter durum mesajında kalp şeklinde bir kutudan bahsetti. Lansman tarihinin Sevgililer Günü olduğuna dair spekülasyon, lansmana daha fazla heyecan kattı ve topluluk, Kusama ve ekibinin onlar için neler hazırladığını görmeyi sabırsızlıkla bekliyor. Lansman tarihi yaklaşırken, Shiba Inu topluluğu geliştirme ekibinden gelecek duyuruları bekliyor. Shibarium, S H I B topluluğu için heyecan verici bir gelişmedir ve katman iki çözümünün daha hızlı ve daha ucuz işlemler sağlama yeteneği nedeniyle belirtecin benimsenmesi ve kullanılması üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. U.Today tarafından bildirildiği üzere, Shiba Inu geliştiricileri yakın zamanda Shibarium'a bir göz attı. Ölçeklenebilirlik, hız ve maliyet konularını ele almayı amaçlayan bir katman iki ağıdır. Meme'den ilham alan kripto para birimi Shiba Inu, iki bin yirmi birin sonlarında kripto dünyasını kasıp kavurdu. Popüler Dogecoin'in bir parodisi olarak oluşturulan token, perakende yatırımcılar arasında artan popülaritesi sayesinde değerini fırladı. Belirteç, benimsenmesine ve kullanımını teşvik etmeye yardımcı olan özel bir yatırımcı ve meraklı takipçisine sahiptir. Bu, merkezi olmayan uygulama ve hizmetlerden oluşan büyüyen bir ekosisteme yol açtı. S H I B değerinin çoğunu kaybetmesine rağmen, piyasa değerine göre en iyi altcoin'ler arasında yer almaya devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.